Tabii. Hem rahat hem beleş.
Çok sık geliyor musun buraya?
İşte canım ne zaman sıkılırsa.
Çok sıkılıyor mu canım? Arkadaş falan?
Çok yok. Senin?
Az var. Sen bayağı rahat bir adamsın ama bence.
Ben mi?
Evet. Böyle deniz, kum, güneş, çatıda sinemalar.
Yok be. Ben var ya bayağı belalı bir tipim aslında. Ha.
Sen.
Evet. Peşimde adamlar var hatta. <laughs> Bulurlarsa öldürecekler beni.
Gizemli Maganda Batu Değirmenci. Vallahi ben çözemedim seni.
Boş ver sen çözme beni, bak filmini izle. Sence gidene mi zor, kalana mı?
Kalana.
Gidene.
Kalana.
Ya kalana ne zor olacak, gidene zor.
Olur mu ya? Kalana zor. Kalan hayatını eksik yaşar bir kere. Düşünsene. Her şey aynı ama bir şey eksik. Yokluğu kalan çeker. Kalbimde öyle kocaman bir boşlukta kalıverir.
Ay ne üzüldüm ne üzüldüm. Asıl gidene zordur. Giden yalnızdır. Yüreğinde arkada bıraktıklarının ağırlığını taşır. Bence kalanın işi daha kolay.
Sen öyle san. Annem gitti, ben kaldım işte.
Ha. Ne kadar oldu kaybedeli?
Terk edeli. 12. Bir gün öyle gitti işte.
Nasıl öyle gitti?
Gitti.
Hiçbir şey demeden mi gitti?
Birkaç şey söyledi. Öyle bir iki şey yazdı. Hani kumsaldaki mektup var ya. Orası benim annemi gördüğüm son yer. Sabah hep yürürdük birlikte. O sabahın son sabahımız olacağının farkında değildim. Kırmızı bir balon almıştı bana. Hiç unutmuyorum. Sonra mutlulukla ilgili konuşmaya başladı benimle. Küçüğüm çok. Anlamıyorum hiçbir şey tabii. Büyüyünce anlarsın demişti. Şimdi büyüdüm. Anlıyorum. Eve döndüm. Yatakta bir mektup. Ben de aldım. Onu son gördüğüm yere gömdüm mektubu. İlk başlarda çok kızdım anneme. Ama artık öyle değil. Anlıyorum yavaş yavaş. Yani genç yaşta evlenmişti. Mutsuzdu. Cesur bir karar aldı.
Gitti. Hepimiz mutluluğu bulmaya çalışıyoruz. Mutlu olmak istiyoruz. Ama bunun için hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece şikayet ediyoruz. Annem benim idolüm. Hayranım ona. Yani çok kırgınım ama hayranım. Aman işte öyle karışık bir şeyler. Sabahtan beri içim dışıma çıktı.
İyi akşamlar.
Merhaba, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Eşimle ben geçen burada birkaç parça kıyafet bırakmıştık da fişimizi kaybetmişiz. Böyle benim kum beji bir ceketim vardı. Anket mavisi bir pantolon. Bir de neydi hayatım o? Van Dyke. Van Dyke kahvesi bir şortumuz kalmıştı.
Evet, bir de benim böyle antilop turuncusu bir bluzum vardı.
Bir de antilop vardı.
Yalnız ben tam olarak...
Tam olarak içeri girip bakarsanız zaten renkler çok belirgin.
O zaman ben şey yapayım.
Siz bir şey yaparsanız çok.
Bir saniye bekleyin.
Tabii tabii, ne demek tabii. Erkete dur.
Erkek ne?
Erkete dur, erkete.
Kim o ya?
Ya işte gözcülük yap.
Ha tamam, öyle söylesene.
Öyle söylüyorum zaten.
Tamam tamam.
Süper. Sana.
Ama ben onu hayatta giymem. Tamam sen dur Erteke. Ay yok olmaz.
Hadi ama hadi. Ya yakalanacağız hadi.
Ama dur, acele ettiriyorsun. Bu hiç olmaz. Bakayım bu ne?
Ya güzel işte o, hadi hadi.
Ya bu da olmaz ama.
Ya olur, sen gel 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 gel.
Beyefendi aradıklarınızı...
Kolay gelsin.
Yakalanıyorduk ya senin yüzünden.
Tamam yakalanmadık işte, uzatma. Nerede giyineceğiz?
Burada. Bana bak, çabuk ol ha. Bekletme beni.
Haraptır bizim de vay. Aman halımız haraptır bizim de vay. Emişim gümüşüm bir hoşum vay vay. Dün sabahtan kalmışım sarhoşum vay vay. Emmişim gümüşüm bir hoşum vay vay. Dün sabahtan kalmışım sarhoşum vay vay.
Biz bu kıza bayıldık. Sakın kaçırma.
İnşallah inşallah, benim Muti de bayılıyor.
Evet, o zaman tempoyu biraz düşürelim arkadaşlar. Bu şarkı gelinle damadımıza gelsin. Mutluluklar diliyoruz.
Sen gel yanıma öyle durma, canıma değiyor o neşen var ya, ah kıyamam. Gözleri yıldız gibi paralar, paralar, paralar. Gel içelim bu gece karanlık çökünce, birden beter oldum resmini görünce. Bir ara bir sor özle beni şarkımı dinleyince. Gel içelim bu gece karanlık çökünce, birden beter oldum resmini görünce. Bir ara bir sor özle beni şarkımı dinleyince. Böylesini görmedim. Ne güzel kaşa, ne
Bunları çok acil evlendirmemiz lazım. Çok acil.
Da duymadım. Böyle hoş ses, ah ne güzel söz. Böyle sevmedim, sevilmedim. Ah ne hoştur, ah ne özel.
Şu halimize bak. Herifin dansını bekliyoruz değil mi?
Ay hayır ya, ne söyle Allah aşkına. Oldu mu bu elbise hiç bana şimdi?
Hayatım Yeterince geç kaldık.
Deli etme beni ya.
Uzatma lütfen.
Nasıl gidiyor?
Fena değil.
Yeterince heyecan katabildin mi hayatına?
Aa, benim her gecem böyle.
Tabii tabii.
Pekala, şöyle bir durum var şimdi. Neydi arkadaşın ismi?
Tansu'yla Ayşe.
Tansu ile Ayşe neredeler? Ellerini görebilir miyim?
Buradalar, buradalar.
Kaldır. 4 senedir beraber misiniz, öyle mi?
Hayır.
Evet.
Evet.
Şimdi bizim ailede işler böyle bu kadar uzatılmaz. 4 sene bence tamamdır. Öyle değil mi? Ha? Tansucuğum gel abicim buraya. Gel böyle. Gel.
Kardeşim. Şöyle güzel bir parça alayım arkadan. Ayşem! Seninle 4 senedir tanışıyoruz. Hatta 4,5. Nereye baksam her yerde sen, her yer liebe, liebe, liebe. Für dich würde ich alles tun. Yani diyor ki, Ayşem seni çok seviyorum, benimle evlenir misin?
Ayak uydur, gülümse, gülümse.
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Siz duydunuz mu? Ben duyamadım.
Evet. Bravo. Ay, yok artık. Yok sakın. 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 Asla sakın. Sakın. Sakın.
Yuttu vallahi kızı ya. Aa, bak kızı da aynı kıyafetten varmış. Allah'tan pişti olmadınız.
Suat kapa çeneni. Hem bana daha çok yakışıyordu. Neyse hadi kalk gidelim tebrik edelim.
Tamam.
Hırsız! Yakalayın! Hırsız! Yakalayın bunu! Hırsız bu! Hırsız! Çabuk yakalayın! Ne oluyor? Yakalayın! Koşun!
Mutluluklar!
Yakalayın! Koşun! Koşun! Çabuk yakalayın!
Yakalayın. Koşun.
Ich bin für alles tun, mutluluklar, mutluluklar. Nefesini kaç dakika tutarsın?
Ne?
Nefesini kaç dakika tutarsın?
Bilmem bir.
İki yap çabuk.
Ne?
Görüyor musunuz? Kaçırdık, görüyor musun? Mahvettiler, rezil ettiler düğünü.
Vallahi rezillik.
Tüh, kaçırdık. Hadi yürü.
Ne yapıyorsun ya?
Ne vuruyorsun ya?
Çok korktum. Gitmişler.
Gel.
Bir dakika yavaş.
Çak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.